Daha dikkatli, çok daha istekli. Hadi.
Hadi bakalım YouTube. Kaledeyim. İlk maçı kaybettik. Bu maçı almamız şart oldu. Gitmiyorum. Bir uzaklaştırdım. Adamları bozmaya gidiyorum. Bozamadım.
Ay.
Geri geri gidiyor. Geri geri gidiyor. Vurdum ben ona. Kötü vurdum ama vurdum sonuçta. Ya öf. Bir denk getiremiyorum ki arkadaş. Döndüm kaleye.
Ay.
Senin ben atışına. Yapma lan. Hayır. Hayır.
Yapma. Böyle bir şey yok ya. Böyle bir şey yok. Gerçekten yok.
<laughs> Vurdun ona.
Çok erken zıplıyor ya. Yapacağım, halledeceğim.
Hiç nosum yok bu sefer. Hoplayıp zıplayamam. Gol. Helal lan sana.
Tabii ki gol.
Helal lan sana. Tabii ki gol.
Alacağız. Alacağız.
Niyetimiz kimseyi. Al sana bir OMG.
OMG. Hayır, en sevdiğimden.
Bastım.
Bas hocam. Bas hocam. Bas hocam. Bas hocam. Bas hocam.
Kaldı burada. Vay şerefsiz. Ay ıskaladım. Helal. Kaleciyi bozmaya gidiyorum. Gidemedim. Yapma. Gitti mi?
Gitti.
Hayır.
Gitti.
Ay ağzına tükürem ya.
Haydi.
Gitmeyeceğim bundan sonra bunları bozmaya falan.
Sen de. Güzel.
Tutar o onu.
Çok güzel. Gol. Gol. İşte budur ya.
Nasıl ya?
İşte budur ya.
Tutamadı mı?
Tutamadı tabii ki.
Nasıl tutamadı ya?
Çok güzel vurdun.
Aa, hayır o salakmış. <laughs> Çok kötü vurdum aslında.
Seninki falsolu geldi. Bas hocam, bas bas.
Basıyorum.
Dönüyorum.
Olmadı, girmedi.
Kaledeyim. Gittim.
Git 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 yap.
Patladım. Kaledeyim. Basıyorum. Kaleye geçiyorum. Hiç nosum yok. Hiç nosum yoktur. Hayır ya. Yukarıdan vuracak sandım. Atladım. Bir risk aldım.
Neyse alacağız.
Bastım.
Basıyorum. Bas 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 bas.
Ben basıyorum ben. Kaldı burada. Helal lan sana.
Helal la bana.
Helal lan sana.
Yalnız falsolu gitmiş, dikkatini çekerim.
Helal. Vallahi Tsubasa gibisin maşallah.
Hadi. Pür dikkat, pür dikkat.
Lan girmez o değil mi? Öf, atamadı. Oy.
Eyvah.
Hayır. Atamadı.
Vuramadım. Yani
Vuramadım. Kara gözlüm. Orta sahaya yavaş yavaş. Aha, top boşta. Dokundum.
ben de dokundum. Dokundum, kaleye gidiyor.
Kaleye gide. Hadi be.
Ay.
Ulan ya. Kaledeyim.
Yapma.
Kaledeyim, kaledeyim, kaledeyim. Orta gelir. Dönüyorum ben.
Çok önce atlıyorlar ya.
Ortalarını keseceğim. Kesemedim. Ah be, ah be.
Neyse hocam, neyse yapacağız yine. Yine yapacağız.
Bastım.
Bas hocam.
Basıyorum.
Bastı geri döndüm ben. Ne çabuk geldin ya. Aha. Aha attın lan. Attın lan. Attın lan. Attın lan. O neydi kız? Hindi çiftliğine döndürdük burayı. Kaledeyim.
Basıyorum.
Bas, press. Garanti oynamak lazım. Riske girmemek lazım.
Garanti.
Güzel. Güzel, bu maçı aldık YouTube. Evet YouTube. Üçüncü maçta karşınızda olacağız. Abone olup videoyu beğenmeyi unutmayınız. Görüşürüz efendim.